Şimdi Nürnberg mahkemelerinde bin dokuz yüz kırk beşte mahkeme oluyor tabii Naziler. Amerika mahkemeyi kuruyor. Orada işte Fransa'dan, İngiltere'den, Sovyetler'den katılımcılar var. Ya şudur budur, herkes suçu Hitler'in, işte Hitler'in yanında ölmüş Goebbels'in, Himmler'in üzerine atıyor. Ya bütün Nürnberg'de yargılananlar aşağı yukarı bunu yapıyor. Bir kişi hariç, Göring. Göring diyor ki kardeşim ben Nazi Almanyası Hava Kuvvetleri Komutanıydım diyor. Ben Alman ulusu savaştaydı. Ben bana gö- verilen görevleri yaptım diyor. Hitler'in de yakınındaki adamlardan biriydim diyor. Savunması bu şekilde adamın. Ben uçaklara kaldırdım, Londra'yı bombaladım diyor. İngiliz uçakları da kalktı, Essen'i, Berlin'i bombaladı diyor. Ben de onları bombaladım diyor. He, Polonya kamplarında aşırılığa kaçılmış. Ben bunu bilmem diyor. Ben hava kuvvetleri komutanıyım diyor. Adamın savunması bu yönde. Okuyun. Ne oluyor biliyor musunuz? Nürnberg mahkemelerinde Hitler'i, Goebbels'i satanlarla Göring <laughs> hepsi ölüm cezasına çarptırılıyor. Yani anlatabiliyor muyum? Yalamalık bazen, e, öteki türlü duruş daha iyidir. Bu vecizeyi bundan anlattım.